Kurucumuz, merhum babamız Yusuf Bilirdönmez'den devraldığımız YSF Giyim'i, kurumsal kültürümüzün temelinde yer alan güven, saygınlık ve dürüstlük ilkelerimizden ödün vermeden, müşteri odaklı kaliteli hizmet veren aile şirketiyiz. Kumaş kalitemiz, benzersiz işçiliğimiz ve modern çizgilerimizle küçük bir atölyeden başlayarak çok sayıda şubeye ulaşan ve yurt dışına ürün ihraç eden büyük bir firmayız. Yarım asra yaklaşan tecrübemizde marka tanınırlığımızı artırarak Beyoğlu şubesinde başlayan hikayemize Fatih, Cevahir AVM, Laleli ve Fatih Plaza şubelerimizi ekledik. Özgün tasarım ve özel kalıplarımızla erkek giyim sektöründe adından söz ettiren YSF Giyim olarak zengin bir koleksiyona sahibiz. Erkeğin ihtiyaçlarını şıklıkla entegre ederek ürettiğimiz takım elbise, ceket, damatlık, gömlek, ayakkabı, triko, kumaş pantolon, palto, kaban, kanvas kot pantolonları, kemer, kol düğmesi gibi aksesuarlarımızla müşterilerimizin ilk tercihi olmaktan gurur duyuyoruz. Günümüz alışkanlıklarının teknolojiyle evrildiğinin farkındayız. Markalarımızın web sitelerinde sürekli güncellenen ürünlerimizi müşterilerimizle buluşturuyor, online alışveriş imkanı sunuyoruz. Vico Venzi markamızla moda ve estetiği şık detaylarla buluşturuyor, müşterilerimizin değişen tercihlerine uyarlayarak dünyaya açılıyoruz. Değerli annemiz Taliha Bilirdönmez'in isminden yola çıkarak TLH Kadın Giyim markamızla da her bir tasarımıyla özel hissettiren abiye ve günlük özel kıyafetlerin yanı sıra tesettür ve fantezi giyimde de ilk günkü heyecanımıza köklü deneyimlerimizi ekleyerek yolumuzda emin adımlarla ilerliyoruz. YSF Giyim olarak doğa ve çevreye duyarlı, yenilikçi üretim yaklaşımıyla yeni nesillere daha iyi bir gelecek bırakmak için çabalarımızı sürdürüyoruz. YSF Giyim'i bir de Yönetim Kurulu Başkanımız Özden Bilirdönmez'den dinleyelim.
YSF Giyim olarak 1977 yılında çıktığımız yolda erkek ve kadın giyimde kalitemiz ile uluslararası arenada önemli bir marka haline geldik. Hızla değişen modayı yakından takip ederek güncel tasarımlarımız ve müşteri memnuniyeti politikamız ile istikrarın temsilcisi olan büyük bir aile şirketiyiz. Vico Venzi markamızla Orta Doğu, Orta Asya ve Afrika ülkelerinin yanı sıra Rusya'da da güçlü bir Türk markası olarak ihracatımızı sürdürüyoruz. Taliha markamız ile geniş bir ürün yelpazesinde kadınların kullanabilecekleri şık ve rahat tasarımlarımızı müşterilerimiz ile buluşturuyor. Türkiye'de de şubeleşerek Büyümeye devam ediyoruz. Hazır giyim ve tekstil sektörünün parlayan geleceğine ve potansiyeline her daim inanmış biri olarak Fagider Başkanlığı, Aşiret Yönetim Kurulu üyeliği, Ticaret Odası Meclis ve Komite üyeliği görevleri başta olmak üzere sektörün önde gelen derneklerinde ve çeşitli sosyal yardımlaşma kuruluşlarında yer alarak bu alanlarda da bilgi, tecrübe ve özverili çalışmalarla katkıda bulunuyoruz.